Evet, hükümet kurulalı değerli izleyiciler 100 gün geçti. Yani yeni kabine 28 Mayıs seçimlerinden sonra Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül 100 günü tamamladı. Mehmet Şimşek, Hazine ve Maliye Bakanı, gözler en çok onun üzerinde. Bir de Merkez Bankası Başkanı Hafize Gaye Erkan. Çünkü enflasyonun inmesi, dövizin bir yerde sabit kalması, maaşların iyileştirilmesi ve ekonominin düzlüğe çıkması için gözler onda. 4 Haziran'da bakan oldu Mehmet Şimşek, rasyonel politikalara dönüş mesajı verdi. Hafize Gaye Erkan 9 Haziran'da Merkez Bankası başına geldi ve dolara müdahale sonlandı. Daha önce döviz satılıyordu, tutuluyordu. Artık o olmadı. Faiz indirimleri durdu. Yüksek enflasyona karşı 27 ay sonra faizler arttı. Faiz 650 baz puan artırıldı ve %8,5'tan 15'e çıktı. Ağustos'ta 750 baz puan artışla %25'e yükseltildi değerli izleyiciler. Yani şu an o durumda. 4 Haziran'da tabii seçimler vardı. O zaman tutuluyordu. 20.88'deydi. 1 Eylül, 11 Eylül itibariyle, yani dün itibariyle 26.86 seviyesinde ama aşağı yukarı 3 aydır, 2-2,5 aydır da bu seviyede olduğunu söyleyelim. Enflasyon, yıllık enflasyon %38, aylık enflasyon 3.92 oldu. Ağustos'ta yıllık enflasyon 58.94, aylık %9 oldu. Orta vadeli programa göre 2023 yılı son enflasyonu %65, bu yıl seneye, yani önümüzdeki yıl bu dönemlerde %33 olması hedefleniyor. Akaryakıt fiyatlarına bakalım. Benzin litresi 21.28 ama motorin 19.43'tü. Bugün benzin litresi 36.87'de, motorin 38 lirada. Merkez Bankası rezervlerine bir bakalım. Net rezervler 2 Haziran'da eksi 5.7 milyar dolardı. Eylül ayında net rezervler artı 16.2 milyar dolara ulaştı ki o da aşağı yukarı şu an 115-120 milyar dolarda da swap'ler hepsini eklediğiniz zaman. Uluslararası güven, Türkiye'nin 5 yıllık kredi risk primi, buna CDS deniyor. Yani dışarıdan kredi almanız 378 puana kadar düştü. Bir ara 400-700'leri bulmuştu bu değerli izleyiciler. Bakın neredeyse 800'leri buldu 2022'lerde ama şu an 378 puana kadar düştü. Yani uluslararası yatırımcılar Türkiye'ye gelecek demek oluyor bu. Ve Kredi Derecelendirme Kuruluşu Fitch de Türkiye'nin kredi notunu B olarak teyit etti. 2 yıl sonra negatiften durağına çıkardı. Yani negatiften daha 2 eksi negatif de yapabilirdi. Geçmişte öyle oluyordu. Ama şimdi onu durağına çevirdi ki rakamların da iyi geldiğini söyleyelim.